Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfır sermaye ile nasıl iş kurduğumuzu anlatacağız.
Bugün sizlerle birlikte sıfır sermaye nasıl iş kurduğumuzu anlatacağız.
Evet arkadaşlar, biz eşimle birlikte bu işe ek iş olarak yapmaya karar verdik. Öncelikle otuz bin T L kredi kartımız vardı arkadaşlar. Kredi kartımızdan Karcher sekiz bir bir makinamızı internet sitemizden altı taksitle aldık arkadaşlar. Ve
Üstelik üç ay ertelemeli olarak aldık.
evet arkadaşlar, üç ay ertelemeli olarak başladıktan sonra üç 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 taksitle altı taksitle bitireceğiz arkadaşlar bunun borcunu. Ve daha sonrasında başladık arkadaşlar.
Daha sonrasında Instagram kanalı üzerinden, Facebook kanalı üzerinden e, tanıtım yaptık. Aynı şekilde WhatsApp'tan ve tanıdıklarımıza bu işe başladığımızı belirten mesajlar attık. Daha sonra bir ay içerisinde bir iş yaptığımızı varsaydık. E, ve biz daha fazlasını yaptık.
Ve biz daha fazlasını yaptık.
E,
Ama yirmi iş üzerinden örnek vererek ilerleyelim arkadaşlar.
örnek vererek hesaplıyoruz aynen. E, altı yüz liradan yıkadığımızı varsayarsak eğer yirmi koltuktan on iki bin T L e, ücret kazanmışız bir ay içerisinde.
Evet arkadaşlar, on iki bin T L daha sonrasında dört ayda bu makinamızın ücretini karşıladı. on iki bin T L'yi dört ile çarptığımızda dört ayda kırk sekiz bin T L para kazanmış olduk arkadaşlar. kırk sekiz bin T L'nin on sekiz bin T L'sini makineye ödediğimizi varsaydığımızda otuz bin T L bize nakit para kalmış oldu. Ve bunun da beş bin T L'sini yakıt masraflarımıza kullandık. beş bin T L'sini de
beş bin T L'sini ise ilaç ve deterjanlara kullandık.
daha sonrasında arkadaşlar hiç borcumuz kalmadı ve makine bize artık çatır çatır para kazanmaya devam ediyor.
Yani şu an aldığımız bütün paralar bize kalmış oldu. Evet arkadaşlar, daha sonra Karcher'ın on bölü bir makinesini aldık. Çünkü baktık işlere gidiyoruz, birimiz bekliyoruz, sırayla yaptığımızı fark ettik ve işleri hızlandırmak adına bir üst model makinemizi tercih ettik.
Şimdi işlerimize iki, iki makinamıza gideceğiz ve ikimiz de eşimizle birlikte aynı anda çekeceğiz. Tek gittiğimizde de küçük makinamızı tercih ediyoruz. Küçük makinamız taşıması kolaylıkla yapılabiliyor. Ve bu makinamız halı da yıkayabiliyor üstelik de. Bu makinamızı da şu anda bugün yeni aldık daha. Bunu da otuz bin T L'ye iki ay ötelemeli altı taksitle peşin fiyatını aldık. Bunu da beş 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 ödeyeceğiz arkadaşlar, nasipse bakalım. Şimdi işlerimize başlayacağız. Daha sonrasında da size tüm detaylar hakkında yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.